Basit gibi duruyor ama cidden iyi bir denklem sorusu bu. Şimdi soruya bakacak olursak kesir çizgisinin üstünde de altında da aynı şeyler var. Yani cos var, sin var, bir de 1 var. Ama şurada artı ve eksi şeklinde sin ve 1. Burada da eksi ve artı şeklinde. Yani sanki birbirinin tersi gibi, birbirinin eşleniği gibi. Oradan mantık yürütebiliriz biz. O zaman ben bunları birbirinin eşleniği gibi yazayım. Mesela aşağısı artı olsun. S eksi 1 oldu. Tamam. Yukarısı da c eksi şeklinde olsun. O zaman burayı eksi parantezine alırsam ben s eksi 1 olmak zorunda. Onu da yazayım. S eksi 1. Bakın cidden ikisi de aynı şey oldu. C var, S eksi 1 var. C var, S eksi 1 var. Ve eksili artılı. Süper. O zaman ben bunu eşleniğiyle genişleteceğim. Bakalım buradan da ne geliyor? Yukarısı zaten bakın tam kare ifadesi olacak. Aşağısı da iki kare farkı oluyor. Bunları bizim açmamız lazım. Şöyle aşağı geçelim. Birincinin karesi, aradaki işaret birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Tamam, bölü dedik. Yukarısını da açarsak bakın şurası da s kare eksi 2s artı 1 olacak. Tabii şuradaki eksi de var. Onu da eklememiz lazım hepsine. Tamam. Şu c kareyi de yazarsam tam böyle bir şey olmuş olacak. Onu da alalım. Şu kısmı da açmamız lazım. Mesela eksi 2c'yi de atacağız. Eksi 2 cs oldu. Sonra artı 2c. Şuradan da s kare eksi 2s artı 1 olmuş oldu. Güzel. Şimdi gözüm direkt şunun aradı. S kare ile c kare. Çünkü bunların toplamı 1 oluyor zaten. Tamam, şurası 1 oldu. Hatta şu 1 ile 1'i toplarsak direkt 2 olmuş olacak. Ardından bakıyorum hep iki katsayısına sahip şeyler var. Demek ki iki ortak parantezini alacağım ben burayı. Ama nasıl bir şey yapmam lazım? Şu aşağıdaki c kareyi de 1 eksi s kare diye yazayım. Sildim, 1 eksi s kare yazdım. O zaman şurası eksi 2 s kare olacak. Şu 1 ile eksi 1 birbirini götürdü. Süper. Burası o zaman 2s ortak parantezini alırsam eksi s artı 1 olmuş oluyor değil mi? Güzel. O zaman ben burada eksi s artı 1 ile bir ortak parantez yaratmam lazım. Şu an çok karmaşık duruyor ama bir deneyelim. Mesela en basitinde bakın şu ikisini iki ortak parantezine alırsam ne olmuş olacak? Şu iki ortak parantezine alayım. 1 eksi s olmuş oldu. Bakın aynısı. Demek ki bu şekilde ilerleyeceğim ben. Tamam, sonra ne kaldı pay kısmında? Şunlar var. Bunları da 2c ortak parantezine alsam olur gibi. Evet. Eksi s artı 1 süper oldu. Aşağısını aldık. Şu kısım zaten. Şimdi o zaman burayı da ben eksi s artı 1 ortak parantezine alacağım. O zaman 2 artı 2c olacak. Şimdi şunlar birbirini götürdü. Yukarıdaki hatta şunu da iki ortak parantezine almam lazım da. Şöyle yazayım bir. Şurada iki ortak parantezini alırsam 1 artı c olmuş olacak. Şu ikiler birbirini götürdü. Yani 1 artı c bölü s olmuş olur. Şıklara bakıyoruz. O tarz yazılmamış. O zaman şöyle yapacağız. Şunları şöyle parçalayacağız. 1 bölü s artı c bölü s diye yazacağım. Şimdi burada kosinüs bölü sinüs diyor. Bu neydi? Kotanjanttı biliyoruz zaten. Sonra şurada da 1 bölü s var. Üçüncü harfi s olan hangisiydi? Sekant mıydı? Kosekant mıydı? Kosekant. O zaman bu da kosekant olacak. Yani cevap kosekant artı kotanjant. Hangisi oluyor? D şıkkıymış o da. Arkadaşlar eğer çözmemi istediğiniz başka konular da varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.